Sinek baskısı tekrar başlıyor. O kadar fazla değiller fakat adresleri belli. Burayı simsiyah ediyorlar sineklerden. Döktükleri çöplere bakın. Hangi balkondan geldiği belli. Bunu pislik bırakarak yapıyor. Tahminen çöpleri döktüğü yolda kaldıracağım diye pislik döşedi. Hepsini temizleyeceğim. Evet, boku burada. Devasa bir bok. Hiç yoktan devasa sinekler. Dün doğmuş değiller. Bu bir şey değil yani, sıfır. Beni gaza getirmek için yapılmış bir olay. Sözde gizleniyor. Illuminati cat juggler bu. O kadar söylüyoruz. Tek bir pislikle sinek üretiyorlar. Burada kanıtı yani pislik olmazsa sinek olmaz. Bunu kasıtlı yapıyorlar hayvanlarla. Ve penceremin üstünde sineklere tapıyor bu millet. Sineklerin efendisi. Bir şey değil yani. Sineğe boğuyordular burayı. Sinek kaynıyordu. Ne kadar çok pislik varsa o kadar çok sinek. Ve diğer komşunun penceresinde oraya yükseliyorlar. Adam orada otuz dört yaşında öldü. Böyle saldırılar yüzünden. Akbaba işi, fırt gırgır paspas işi, Orhon işi. Pencereleri açamıyoruz bu şeyler dalacak diye içeri.
Başka yerde bulamazsınız. Buradan Üsküdar'a kadar inin, tek bir sinek göremeyeceksiniz. Orhun işi. Özdemir işi. O beyaza kaçtı. Engel var. Burayı çekmiyor. Buraya gelince düzeliyor. Biraz. Çünkü frekans ne tür şeyler vardı orada, çöpler. Restoran yemeği almışlar. Hayvanları oraya dayamak için restorandan yemek sipariş etmişler.